Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Barış, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bugün bu videoda Mersin Üniversitesi'nin kullandığı Safe Exam Browser programını açarken alınan log hatasının çözümünü bu videoda konuşuyor olacağız. Ee, çözüm aslında basit. Peki önce şu soruya yanıt verelim. Bu problem neden dolayı kaynaklanıyor? Bu problem e, kullandığınız Windows'un aslında admin olmamasından dolayı kaynaklanıyor. Çünkü Safe Exam Browser'a yetki verebilmek için e, açılacak dosyayı yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor mesela. Ama burada gördüğünüz üzere yönetici olarak çalıştır butonu ya da Run as Administrator butonu yok. Eğer ki Windows'unuz sizin admin Windows değilse e, burada bir problem çekiyorsunuz ve bilgisayarınız açmıyor ama panik yapılacak bir şey yok. Dediğim gibi bunun çözümü var. Lafı uzatmadan e, çözümünü yapalım. Başlat tuşuna basıyoruz. C M D yazıyoruz. Yazdıktan sonra burada siz eğer bilgisayarı Türkçe kullanıyorsanız e, komut işlemi gibi bir yazı yazması gerekiyor. Sağ tık yaptıktan sonra yönetici olarak çalıştır diyoruz. Gelen uyarıya evet diyoruz. Burası açıldıktan sonra aynen şu şekilde şunu yazıyoruz. Net user administrator active, fakat şurada bir slash olması lazım. Active iki nokta yes yazıyoruz ve enter diyoruz. The command completed successfully dedi. E, yani tamam, işlem başarıyla tamamlandı tarzı bir şey. Bunu yaptıktan sonra tekrardan başlata basıyoruz arkadaşlar. E, şu kısma basıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi administrator var. Buna basıyorsunuz. E, bastıktan sonra karşınıza tekrardan bilgisayarınız açılıyor. Açılan bilgisayarda e, yine belgeleriniz, yani açılan yeni bilgisayarda, daha doğrusu açılan yeni pencerede yine belgeleriniz aynı şekilde duruyor. Sadece işte Safe Exam Browser programına girerken arkadaşlar buraya geleceksiniz, basacaksınız, Administrator'a basacaksınız. Admin olarak girdikten sonra e, MEU sınav girişe geleceksiniz, iki kere basacaksınız, şifrenizi gireceksiniz ve Safe Exam Browser problemsiz bir şekilde sizin karşınıza açılacak. Çözüm bu kadar e, basit bir şekilde işliyor. Eğer ki şuradaki Administrator'ı görmek istemezseniz, örnek veriyorum sınav bitti, şunu yapabilirsiniz. Net user administrator slash active iki nokta no yazıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen e, bakalım, e, kapanmış durumda admin kısmı. E, tekrardan açmak istersem yine aynı şekilde yapıyorum bu işlemi. Gördüğünüz gibi hemen bakalım. E, gördüğünüz gibi burada duruyor. E, ben tekrardan kapatmak istiyorum. Tamamdır. E, görünmesini istemiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde e, Safe Exam Browser'a tamamen problemsiz bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya da bir like patlatmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.